Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bir bakalım. Şimşek ve yıldırım bulutların içindeki elektrik akımı sonucu oluşur. Çok yüksek enerjiye sahip olan bu elektrik akımı içinden geçtiği havadaki molekülleri enerjiye yükler. Moleküller bu sırada ortaya çıkan enerjiyi ışık olarak yayar. Bunun yanı sıra içinden elektrik akımı geçen hava aşırı ısınır. Bu da havanın az da olsa ışık yaymasına neden olur. Şimşek çakınca gördüğümüz ışığın nedenleri bunlardır. Bulutlar çok küçük su damlacıkları, buz kristalleri veya her ikisinin karışımından meydana gelen oluşumlardır. Hava ve su içeren bu oluşumlar şeffaf olduğu için ışığı emmez ve bu durum bulutların beyaz görünmesine sebep olur. Ancak ışık bulutların içine birkaç metre girebilir, sonunda bir damlacığa çarpacaktır. Bakın birinci parçada da ikinci parçada da hep gerekçeler, yani nasıl ortaya çıkıyor, hangi gerekçelerle ortaya çıkıyor? Bununla ilgili e, konu baktığımız zaman aşağı yukarı aynı. E bakalım birbirini tamamlayan konular ele alınarak amaç sonuç değil neden sonuç var yukarıda. Aynı konuya ilişkin farklı örnekler olduğu vurgulanmaktadır değil. Aynı alanla ilgili konular nedensellik boyutuyla ele alınmıştır. Evet, cevabımız Ceyhan. Okuyucunun ortak bir sonuca varması hedeflenmiştir değil. Aynı konu farklı üsluplar kullanarak yeniden anlatılmıştır. Farklı üslup durumu söz konusu değil. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu sözleri söyleyen kişiden aşağıdakilerden hangisi beklenemez diyor. Bir bakalım. Yaşamımızı çoğunlukla kör, sağır ve dilsiz sürdürüyoruz. Çok gezdiğimizi, çok yer ve çok insan gördüğümüzü söylesek bile bunları anlamak için eleştirel yaklaşmadıkça yaşam anlamlı bir süreç olmaktan çıkıyor. Zaten adam akıllı hızlı değişiyor her şey. Bunca değişim, bunca zaman ve bilgi karmaşasında durup düşünmeye, duymaya, anlamaya, yorumlamaya zamanımız, dermanımız kalmıyor. Durmak, dinlenmek ve anlamak gerekiyor oysa. Ancak o zaman yaşamak anlamını buluyor. Bu toprakların üstünde top oynamış, aşık olmuş, düşünmüş, ahbap edinmişim diyor Cahit Külebi. Yaşadığımıza dair izler kalmalı bu toprakların üstünde. Yüzyıllar sonra da bizim yaşadığımızdan haberdar olmalı insanlar. Şimdi bu adam çevresine sorgulayıcı bir gözle bakıyor mu? Evet. Küçük mutluluklarla yetiniyor mu? Hayır. Yetinse zaten bu kadar derdi olmaz. Kalıcı olmayı önemsiyor. Yaşamın süratle değişmesinden yakınıyor, içinde bulunduğu durumları yorumluyor ama küçük mutluluklarla asla yetinmiyor. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir diyor. Bakalım. Çok yakın bir arkadaşınızın kullandığı otomobille giderken bir yaya çarpıyorsunuz. Arkadaşınızın kırk metrelik hız limiti olan bir yerleşim bölgesinde yetmiş kilometre hız hız yaptığını, değil mi? Yaptığını biliyorsunuz. Olayın tek tanığı sizsiniz ve arkadaşınızın avukatı ifadenizde hızınızın kırk kilometre olduğunu söylerseniz arkadaşınızı çok ciddi bir cezadan koruyacağınızı söylüyor. Ne yaparsınız? Evet, tam anlamıyla bunlar karşılıyor. Cevabımız B seçeneği olacaktı.
Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır? Birinci cümlede yapı oyuncakları ile ilgili bir hüküm verilmiştir. Yapı oyuncaklarının çok eğlenceli olmasının yanı sıra oynayan kişiye pek faydası var, pek çok faydası var diyerek evet burada bir hüküm söz konusu. İkinci cümlede birinci cümlede verilen hüküm örneklenmiştir. Küçük yaştan itibaren parçaları birleştirme, dizme ve iç içe geçirme gibi hareketler gerektiren bu oyuncaklarla oynamak kas gelişimi için oldukça önemli. Evet, örneklendiriyor. Devam edelim. Üçüncü cümlede yargı gerekçesiyle sunulmuştur. Bu oyuncaklar alan tasarlamakta da kullanıldığı için üç boyutlu düşünmeyi ve matematiksel becerileri de geliştiriyor. Evet, neden sonuç ilgisi var burada. Dördüncü cümlede benzetme yapılmıştır. Ayrıca yaratıcı düşünme, problem çözme, odaklanma ve kendini ifade etme gibi alanlara da katkı bulunduğunu biliniyor. Şimdi buradaki gibi benzetme amacıyla değil, örneklerin devam edeceği anlamında kullanılmış. Bunun için cevabımız Denizli. Beşinci cümlede kişisel bir değerlendirme yapılmıştır. Oysa bu küçük parçaların bu kadar faydalı olduğu kolay kolay akla gelmez diyerek kendi yorumunu söylüyor. Cevabımız da D seçeneği olacaktır. Albert Einstein'ın bu sözüyle aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmıştır diyor. Bakalım. Savaş rüzgarlarının estiği şu günlerde Albert Einstein'ın şu sözü bütün devlet adamlarının kulağına küpe olmalıdır. Üçüncü Dünya Savaşı'nda hangi silahların kullanılacağını bilmiyorum ancak Dördüncü Dünya Savaşı'nı taş ve sopalarla yapacağız. Yani eğer Üçüncü Dünya Savaşı gerçekleşirse insanoğlunun elinde hiçbir şey kalmayacak. Yani Üçüncü Dünya Savaşı'nın ne kadar yıkıcı olacağından bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu parçanın hareketle lahana ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Lahana kış mevsimi sebzesi ve sağlığımız için önemli vitamin ve minerallere sahip. Kış aylarında hasta olmamak için bağışıklık sistemimizin güçlü olması gerek. İşte bu gücü veren besinlerin biri de lahana. Lahananın yapraklarında glutamin adında çok değerli bir madde bulunuyor. Bu sayede lahana bizi enfeksiyon hastalıklarından koruyor ve ateşimizin yükselmesini engelliyor. Beyaz lahanada bol bol kalsiyum olduğu için kemiklerimizi güçlendiriyor. Ayrıca sindirim sistemimizin düzgün çalışmasına da yardımcı oluyor. Yani sağlık açısından lahananın epeyce bir katkısı var. E o da C seçeneğinde söylenmiş. Cevabımız da Ceyhan olacaktır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle bir paragraf oluşturulursa hangisi baştan dördüncü cümle olur? Şöyle bir baktığımızda giriş cümlesi ne olabilir? Mesela soyu tehlike altında olan kuş türlerinden birisi de akturnalardır diyerek bunu mesela en başa alabiliriz. Sonra akturnalarla ilgili bilgi verecek. Akturnaların dünya üzerinde batı, orta ve doğu olmak üzere üç farklı bölgede yaşadıkları biliniyor diyerek sonrasında hemen biri getireceğiz. Bunu da eleyelim. Şimdi burada batı, orta ve doğu dediğine göre sırayla açıklayacak. Batı bölgesindeki, evet şuraya üçü koyalım.
Batı bölgesindeki popülasyonda yaşayan tek bir birey kaldığı için teorik olarak türün batı popülasyonundaki soyu artık tükenmiş olarak kabul ediliyor. E peki doğuda durum ne? Doğu Sibirya'da, evet dördü de buraya koyalım. Yaklaşık üç bin üç bin yedi yüz elli bireyden oluşan bir popülasyon daha var. Ancak o popülasyonun da soyu kritik tehlike altında. Evet, sıralama bu şekilde olacak. Baştan dördüncüyü arıyorduk. Evet, cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Bir bakalım. Şimdi iletişim sözcüğü isimdir. Tamam. Şehir hayatı daha konforlu ancak teknolojik imkanlar, ancak derken bu burada bağlaç. Teknolojik imkanlar insanlığın ortak malı. Nasıl mal? Ortak mal. Buna da sıfat diyeceğiz dostlarım. İmkansız olan derken nasıl olan? İmkansız olan fiilimsiyi niteleyen bir sözcük. Bunu da zarf olarak alacağız. Evet, diziliş D seçeneğinde verilmiştir. Cevabımız da Denizli olacaktır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangileri ögeleri ve ögelerin dizilişi yönüyle özdeştir diyor. Bir bakalım. Adana yaklaşık dört bin yıllık geçmişiyle dünyanın en eski kentlerinden biridir. Yaklaşık dört bin yıllık geçmişiyle dünyanın en eski kentlerinden biridir yüklem. Ney? Adana, özne. Günümüzde tarımla anılan kent, geçmiş dönemlerde tıp alanındaki gelişmelerle adını duyurmuştur. Adını duyurmuştur yüklem. Şöyle şuraya yazalım. Tamam. Adını duyuran ney? Günümüzde tarımla anılan kent, özne. En başa da özneyi koyalım. Ne zaman duyurmuştur? Geçmiş dönemlerde zarf tümleci. Evet. Nasıl duyurmuştur? Tıp alanındaki gelişmelerle bir zarf tümleci daha. Tamam. Dünyanın ilk tıp fakültesi ve hastanesi burada kurulmuş, kurulmuş yüklem. Kurulan ne? Dünyanın ilk tıp fakültesi ve hastanesi özne. Nerede? Burada dolaylı tümleç. Şurada bir dolaylı tümleç faktörümüz var. Tıbbın babası sayılan Hipokrat yedi tıp merkezinden birini Adana'nın Yumruk ilçesinde kurmuş. Kurmuş yüklem. Kuran kim? Şu arkadaşımız özne. Neyi? yedi tıp merkezinden birini nesne. Nerede? Adana'nın Yumurtalık ilçesinde dolaylı tümleç olmuş. Özne, nesne, dolaylı tümleç, yüklem. Tedavi olmak için bu merkeze gelen Hitit kralı sağlık turizmini bu topraklarda başlatmış. Başlatmış yüklem. Başlatan kim? Tedavi olmak için bu merkeze gelen Hitit kralı. Özne neyi başlatmış? Sağlık turizmini, nesne. Nerede? Bu topraklarda dolaylı tümleç. E aynı diziliş dörtte de vardı. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır.
Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi herhangi bir yere getirilemez diyor. Bir bakalım. Şimdi benzinin ucuz, vatandaşlar için sağlık, eğitim gibi kamu hizmetlerinin ücretsiz olduğu ülkede en değerli şey şu ikisi diyerek şuraya iki nokta koyacağız. İki noktayı hemen eleyelim. Gölge ve su, şuraya da nokta koyacağız. Şöyle noktayı eleyelim. Peki devam edelim. Başkent Doha ismini Arapçada büyük heybetli ağaç anlamına gelen, şunu bir tırnak içine alalım değil mi? Evet, tırnak işaretinde aldık. Ad-Doha kelimesinden almış. Bir zamanlar burada yaşayanlar bazı şeyleri hayal bile edememişlerdi muhtemelen. Nokta. Mesela yan yana dizili mağazalardan oluşan geniş bir alana kurulu alışveriş merkezinde yakıcı çöl güneşi altında yürürken altınızdan soğuk hava üfleyen mağaraların E, değil mi? Şuraya bir üç nokta gelmeli. Tamam, bunu da bulduk. Ancak noktalı virgül kullanılacak bir yer yoktur. Cevabımız da C seçeneği olacaktır.